Bak şimdi gel buraya. Buraya o kadar canlattırmaya çalışmış ki bu ürün. Bak, yani o kadar canlı tutmaya çalışmış ki akraba. Ama soğuğun şiddeti çok yüksek.
Efendim? Hanım, şu anda misafirlerim geldi. Şeyde, Hayrettin'in yerindeyiz. İsmail'lere mi gidiyorsunuz? Çok güzel. Tamam, 10 numara. Tamam, pilav aldın mı bana? Al al, unutma. Tamam hadi.
Evet değerli arkadaşlar, bugün Kaynaşlı mevkiindeyim. Kaynaşlı nerede Dursun Bey?
Kaynaşlı Dipsiz Göl Köyü.
Dipsiz Göl Köyü.
Evet, Dipsiz Göl Köyü.
<laughs> Arkadaşlar öyle bir dipsiz yere rastladık ki inanır mısınız, burada yaşamak lazım. Bu Dursun Tezcan abimizle biz yeni tanıştık. Bu sonbaharda tanıştık değil mi?
Evet. Evet.
Dursun abimizin morali çok iyiydi. Aynı zamanda bu bahçemizin rakımı çok yüksek.
Hemen 800, 700-800 lira.
Burası ne kadar? 700-800 rakım ama burada fındık tutumu, uyanması çok mükemmelmiş. Eksi 12'leri buldu diyor ama şu aşağı vadiden yukarıya hava akımı çok yüksek olmasından dolayı fındık burada tamamen yanmış.
Evet.
Ve biz burada bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Ve dalımız kurumuş. Evet Dursun Bey.
Kuru değil o da be.
Bak ya bir dakika enişte. Kuru <laughs> gitmiş gitmiş.
Yani tabii ki seneye verir.
Yani bunu sen eğer şey yapmazsan bugün bir şey yapmazsan bu yaş, evet selik mi derler?
Dal kuru değil de. Hı. Hı hı. Yaş. Hı?
Tam yaş değil yani.
Ha, anladım.
Tamam mı? Şu anda canlanma mücadele veriyor.
Hı.
Ve bugün öyle bir an yaşadık ki buraya çıkarken kulaklarımız dondu.
Evet.
Ve bugün 11 Mayıs 2025.
Ya muazzam sıcak vardı 2 gün önce.
İşte burada beyefendi bir şeyler yapmış.
Muazzam sıcak vardı yani.
Bizim ürünleri kullanmaya çalışmış elinden geldiği kadar.
Evet.
Bak şimdi bakalım şu anda yani canlanmaya mücadele veriyor. Ama bunun yanında yani bu soğukta bunu biz canlandırmamız çok çok zor bir koşul. Ama güzel arkadaşımızın bahçesine biz gelelim dedik. Görelim yerinde nedir ne değildir. Şimdi Tezcan Bey, Dursun abi, ben burada bütün çiftçilerimin karşısında sana bir öneride bulunacağım.
Evet abi. Buyur abi. Evet. Buyur abi.
Bu yıl Sen burada başak şeklinde bir ürün alacaksın. Ama fazla ümit sana vermeyeyim. Onu ben zamana bırakıyorum.
Evet.
Şöyle bir durum gelişmiş arkadaşlar. Örneğin şurada yanmış her şey. Yanık bak. Resul Bey gelir misin? Sen de şimdi bir uzman olarak
Evet, evet, evet.
Eyvallah.
sana da bir şey soracağım. Şimdi arkadaşlar burada yeni filiz patlatmış. Abi 2-3 günün sıcaklarına bak. Yeni filiz patlatmış. Ben öyle hissediyorum ki burada fındığımız var.
Mayıs dökümünün işaretleri de.
Evet. Evet bak mesela burada gözenek patlamaya çalışıyor. Bak yeni gözenek patlamış. Bir şey olacak ama Tezcan abi, Dursun Bey.
Evet, zaten abi.
He, sen burayı verimden ziyade bak ama buradan alacaksın bir şey, onu söyleyeyim.
İnşallah. İnşallah abi.
Alacaksın.
İnşallah.
Baya baya ciddi bir şey alacaksın.
Ya abi ben Heh.
Az anlatayım. Ama önemli olan bu yılı boş ver.
Evet.
Sen gelecek yıl eğer iyi bir yapılandırma yapmazsan bu bahçede besleme yapmazsan gelecek yılı da iple çekersin.
Evet.
Zora sokarsın.
Evet.
Zora sokarsın.
Ya zaten ben 3. ayın 15'inde buraya 10 holder uygulama yaptım. 10 holder.
Senin dediğin
Bak.
30 dönüm yere.
kuruma dediğin belki bunlar mı acaba?
Ondan sonra Adem abi 4.
Evet. Evet, evet.
ayın 15'inde
Hocam bu aşırı soğuk
biliyorum, uç kurusu.
dalımızı bayağı zora sokmuş. Anlatın. Yani buradaki filizleri, gözenekleri geriye doğru.
Şöyle bir umudum var benim. Adem abi lafını unutma.
Evet.
Şöyle bir umudum var. Burası 6. ayın 15'ine kadar fındık döküyor abi.
6. ayın 15'ine
Bak
Evet abi.
kadar. Vay maşallah.
Oo.
Dursun Bey, bak ben şimdi kıymetli Resul Bey, ben bir şey dememeye gayret ediyorum.
6. ayın 15'ine kadar fındık döküyor burası. Ha, şunlardan ümitliyim ben.
Başkan.
Şunlardan bak, şunlardan.
Bak, bak evet.
Şu yanlış.
Şimdi başkan şurayı çeker misin?
Bu gidiyor. Ha.
Gel buraya. Bakın arkadaşlar. Resul Bey, benim burada üzerine durduğum ne biliyor musun arkadaşlar?
Hı hı.
Bak şuradan gözenek patlatmış mı?
Maşallah.
Burada gözenek patlatmış mı? Bu yanmış mı arkadaşlar?
Maşallah.
Bakın şimdi biz birbirimize şey yapmayalım.
Yanlış. Bak şu ne abi? Şu çotanak değil mi şu?
Evet, çotanak o. Yanmış.
Bu da gitti.
Çok çok fındık varmış ama burada tekrar biz <laughs> bak Resul Bey. Hocam 1, 2, 3, 4, 5 bak şurada gördün mü hocam?
Maşallah, maşallah. Şurada. Maşallah.
Ben bundan umutluyum. Bunların hepsi şurada yanan üstadım, şurada yanan yanmış olan fındıklarımızı buradan bu bitki tekrar sana vereceğine ben her
Evet. Telafi edecek inşallah. Telafi edecek inşallah.
İnşallah.
türlü ne diyeyim artık ümitli konuşmayı yapabilirim.
Evet.
Şeye girmem ha.
Bunu sen bağladın.
<laughs> Bana bak gel. Abi Tezcan abi gel sen.
Buyur, buyur abim benim.
Gel yanıma gel. Sen benden sonra bağla.
Buyur abi.
Şimdi al şu yani şu tarafa gel bakayım.
Hı.
Tezcan gördün bunları.
Evet abi gördüm.
Bunları gördün mü?
Gördüm gördüm.
Şunları gördün bak hocam. Gel Allah aşkına bak.
Bak bunlar eğer buraya dinliyor musun beni?
Bak bunlar he.
4 gün önce gelsen bunlar yoktu.
Bunlar bu soğukta.
Ha hep hiç yoktu değil mi?
Bak.
Vallahi yoktu bak.
Doğum yapmış demek.
Bak 4 gün önce gelseydin vallahi billahi tallahi bunları göremezdin.
Peki.
Yoktu.
Peki akraba.
Yoktu yani.
Bak akraba diyorum sana o kadar.
Ha, buyur olsun.
Akrabam değil ha onu söyleyeyim ama bu <laughs> ama soy herhalde.
Ya bana da benziyor. <laughs>
<laughs> Sen Trabzonlu.
Aynen. Trabzonluyum abi. Şalpazarı'nda.
Çok güzel. Bu abi de Trabzonlu.
Aha. Doğru.
Artvinli misin? Ha.
Hemşin.
Olsun.
Neyse önemli değil.
Çamurdan olsun da bizden olsun.
Heh, Anadolu insanı olsun yeter ki.
<laughs> Olsun hep insanız ya.
Bak. Tezcan.
Evet.
Ümidi gördün mü?
Evet.
Gördün mü? Güzel kardeşim.
Aynen. Yeniden patlatıyor.
Evet.
Bak bak şu yeşilliklere bak bak.
Allah'ın izniyle. Bak gördün mü?
Evet. Onlar yoktu bak. Ben de anlarım fındıkta.
Heh.
Bunlar yoktu.
Ay canım benim. Heh. Arkadaşlar.
Vallahi yoktu.
Lafla peynir gemisi yürümüyor. Ben dostlarımın, çiftçilerimin her zaman yanında oldum, olmaya da devam ediyorum.
Evet.
Fazla umut vermiyorum ama bu beyefendi gelecek geçmiş yıllarda aldığı fındığın bundan sonra %50'sini alabilir misin Dursun Bey?
%50'sini vallahi öyle bir şey alırsam ha buraya mangal kurarız yani.
Ne mangalla sen bizi kurtaracak mısın ya? Bir dakika.
Mangal ey.
Sen şimdi mangalla kendini kurtaracağını mı zannediyorsun?
Bugüne bugün mangal ustasıyım ben abi.
Beni bağlamaz.
Ha yani.
Ben icraata bakarım.
Allahu Ekber. <laughs>
He?
Ya senin dediğin gibi olsun sen.
Ama mangalda ne olacak da o zaman? Yani belki bir kuzu devirecekse heh bak öyle diyecektir yani.
Tabii canım. Yani kuzu devireceğiz tabii abi.
Ya şimdi ya Resul abi bir şey diyebilir miyim?
Tavuk hepten tavuk koymayacaklar öyle.
Bak şimdi.
Enişte et giren yere dert girmez ya.
Şimdi bir şey diyeceğim. Senin mangalını ben biliyorum.
Buyur abi. Evet.
Her zaman senin
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
gönlünde o var. Gerisi önemli değil.
Allah Allah razı olsun.
Ben buradan Bulancaklı Hüseyin Ergüner hocama selam sunuyorum.
İnşallah.
Hüseyin Ergüner hoca ve bu umudu neden veriyorum biliyor musun?
Aleykümselam. Ha.
Bir, Hüseyin Ergüner hoca.
Hı.
İki, Fahri Ergüner oğlu. O imam emeklisi.
Evet.
Bundan bu hikayeyi burada anlatmak zorundayım. Başkan iyi çek şu yanmış şeyleri.
Evet.
Şimdi bundan Resul abi yanıma gel şöyle. Yanıma gel. Sen uzakta durma. Sana böyle güzel bir de mont verdi bu beyefendi.
Oo eyvallah. Allah razı olsun.
Evet, çok güzel oldu.
<laughs>
Evet.
Yani biz daha zayıftık ama
Evet.
Ha.
şey yaptı yani. Sağ olsun
Burası
Ya abi.
korurdu da.
kulakları bile arkadaşlar
Heh.
Ha.
dondurdu. Şimdi 3 yıl önce Hüseyin Ergüner'in oğlu Fahri Ergüner beyefendi beni aradı.
Evet.
Abi dedi aynı böyle fındıklar dedi yandı.
Aynı böyle miydi?
Aynı böyle.
Aynı böyle.
Ya kıpkırmızı kızardı dedi. Yani bunların kıpkırmızı kızardı demesi bu gazel rengini alıyor ya, kahverengi.
Hı.
Öyle yani. Şimdi beni aradı. Dedi ki abi dedi ya böyle böyle fındık dedi hep yandı. Başka?
Ne yapabiliriz? Ben dedi bu yılı geçtim dedi, gelecek yılı kurtarabilir miyiz? Çok güzel düşündün dedi. Ben dedim aynı senin gibi düşünüyorum. Bu yılı biz kapatalım, geleceğe bakalım. Abi dedi bana şu kadar ürün gönderdi. Gönderdim. Ve üstadım benim ürünü kullandı. 4. ayın ortalarında.
Evet.
Sen de kullandın benim ürünü.
Kullandım tabii.
He, bu don olduktan sonra.
Don olmadan da kullandım, olduktan sonra da kullandım.
Zaten seni ben o nedenle coşmuş gidiyor. Ben fazla da sana ümitle konuşmuyorum. Ama ne zaman konuşacağım biliyor musun?
İnşallah, inşallah. Bir ay sonra.
Evet, 6. ayın 15'inde konuşacağım sizinle.
Evet. 6. ayın 15'ine kadar döküyor.
Evet. Ben bu çamurlu yolu yine geleceğim, haberin olsun.
Çamurlu olmaz o zaman.
Gelmeye niyetimiz yoktu.
Geleceğim.
Geleceğiz. Belki iki sefer geliriz.
Abi yemin ediyorum sana bak, bu yol sizin şansınızdan. Artık Yaradan Mevlam böyle nasip etti.
Bak fındık var arkadaşlar, bak bak.
Ha.
Bu, o kadar
Kötümser olmamak lazım be.
kötümser olma. Var arkadaşlar.
<laughs> Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
Yani bak gel al. Al abi. Bak gördün mü?
Oo maşallah.
Evet.
Bak burada da var, burada da var, burada da var. Bak al.
İlk açanlardan galiba o.
Evet Dursun Bey. Bak burada da var. Aha.
Evet var.
Öpücükle konuşmuyoruz arkadaş.
Şurada da var. Bak, şurada da var.
Allah Allah.
Yok yok, şeyden dondan sonra
İlk açanlardan.
<clears throat> Bak şimdi.
Yok yok, o şu biraz daha büyük sanki bak.
açar.
Şu baksana buna, bu maşallah neredeyse
Evet.
Dursun Bey.
içine iç yapacak yani.
Şimdi bizim bazı bilgeler var.
O ben niye onu ondan önce açmamıştım.
Sözüm onlara. Şimdi arkadaşlar gelin. Dursun
Ha.
Hüseyin Ergüner Hoca'nın o yılki hikayesi devam edecek. Şurayı gördün mü? Resul Bey. Bak şurayı gördün mü?
Efendim, evet, evet.
Bak yanan yer kenardan patlamış.
Bıyık bu. Bak hocam bıyık burada yanmış. Tamam mı?
Evet, evet.
Ama bizim çotanağın dışındaki canlılık devam ediyor.
Alttan devam ediyor.
Bakalım eğer burada biz tane görebilirsek, aha buraya bir şeyler yap, işaret koy.
Al abi.
<clears throat> Şimdi şuraya bir işaret koyuyoruz abi. Tamam mı?
Tamam abi.
Sen niye kırmızı kurdele getirmedin Dursun Bey?
Abi deseydin keşke ya. Ben aklıma gelmedi o.
Hoppala. Ama ben videolarımda hep anlatıyorum.
Anlatayım da.
Şimdi <clears throat> Hüseyin Ergüner hocamız o yıl benim dediklerimi harfiyen uyguladı arkadaşım.
Ha.
Komşusu çerezlik fındık alamazken bu beyefendi maksimum 3,5 ton fındık alıyordu o arazide. 50 dönüm falan yerden bahsediyor. Videosu var.
Evet.
Ama biz şimdi ne kadar konuşursak konuşalım deli dumrulu gibi.
Evet.
Bir yerlerde hadi ya reklam yapıyorsun. Reklam yapmıyorum ben. Ben yaşadığımı belgesel üretiyorum. Bak burada da var fındığımız.
Evet.
Gördün mü? Heh.
Evet abi doğru.
Şimdi o yıl 1400 kilo fındık aldı. Bu beyefendi.
Evet.
Aynı senin gibi öyle yanmış.
%50.
%40, %50 ürün aldı mı?
Yüzde Evet.
Peki ertesi yıl ne oldu biliyor musun? 2024 yılı.
4,5 ton. 5 ton.
8 ton.
8 ton maşallah.
Maşallah maşallah.
50 dönüm değil mi bu?
50 dönüm.
Demek ki o adam tarlaya bakmıyormuş. Bakmıyormuş.
Abi bir dakika.
Bir de bunda olsa o 50 dönüm var ya Allah.
Yok bu
Anam ben var ya yemin ediyorum.
Abi, yok yer gök fındık olur be.
şimdi beyefendi var ya. Yok abi.
<laughs> Maşallah.
Bak şimdi beyefendi ilgileniyor fındıkla.
Ya ben deliyim deli deli.
Yani
Ben ha orada ocağın dibinde yatıyorum abi. Ne ilgilenmez.
bana deliler lazım zaten.
Ben şimdi ocağın dibinde yatıyorum.
He.
Battaniyeyi seriyorum buraya. Hanım arıyor diyor ki ya neredesin sen diyor, fındık tarlasın diyeyim.
Eyvah.
Sen diyor ölürsen diyor göbeğine deli soğan fındığı dikeceğim diyor.
Oraya gömse.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar böyle bir hadise yaşadım. O yaşanmış olduğum <clears throat> tecrübemizi diğer çiftçilere de ümitvari olmaya çalışıyorum.
Evet.
Bizim burada yaptığımız, yapacak olduğumuz ürün şeyler burada. Evet Resul Bey, <coughs> burada şimdi fındıklarımızı sayabilirsiniz.
Ay maşallah.
Bak. Var mı Resul abi? Bir ümit var mı buralarda? Bu yanmışlar bak.
Şu patlıyor bak. Şu patlıyor.
Oy oy.
Evet bunlar evet. Göze açmamış gözenekler arkadaşlar. Bak hocam al fındık.
Evet.
Al.
Şuradan kaldırıyor. Bak abi kaldır şöyle. Gözenekler apaçık gözüküyor bak.
Evet.
Bak şu.
Gel. Şimdi Halil Başkan gel bu tarafa. Hani o kadar zorluk yaşadık ki. Burada baya baya canlanma var. Gel bakayım abi. Resul Bey. Bak. Gözenekleri gördün mü abi? Bak gözenekleri gördün mü? Bak.
Maşallah bak burası iyi.
Heh.
Oraya göre daha buraya da bir işaret mi şey yapsam?
Eğer bu beyefendi abi yapsınlar ya. Ben artık şurayı gördünüz mü?
Çünkü burası daha bir şey var.
Al abi.
Dursun Bey. Şurayı gördünüz mü?
Gördüm gördüm. Gördüm abi gördüm.
Ha, bunlar bak aha, kardeşim görmeyen gözler görsün.
Evet.
Bak al.
Görüyorum görüyorum.
Anladın? Mübarek bu fındık böyle bir darbe yiyen fındıkta biz eğer fındık görüyorsak anladın?
Maşallah maşallah maşallah.
Darbe ne ya? Savaştan çıktı.
Heh. Ya şimdi ben senin heyecanını biliyorum.
Evet. Yemin ediyorum ben tarlaya geldim buraya.
Evet. Heh.
Yanıktan sonra ya yemin ediyorum sen ne diyorsun ağladın mı demek laf mı abi ya?
Ağladın mı?
Ne kadar üzüldüm ya.
Bu kadar çabaya istinaden Mevlam'ın nasibi işte böyle.
Ha, ne kadar üzüldüm ya. Ya bir de şimdi yani.
Arkadaşlar fındığımızı vermişiz ama bak gel <laughs> Dursun gel yanıma.
Buyur abi.
Bu ne?
Evet.
Bu ne dostum?
Evet.
He?
Evet.
Bu ne?
Bu dondan sonra olan ha.
Bu ne bu?
Maşallah maşallah.
Yanık yerin kenarından patlamış bak görüyor musun?
Evet.
Maşallah.
Bu ne abi?
Hiç bakma. 15 gün sonra geleceğiz buraya. Bir ay sonra.
Yok ben bir ay sonra biraz daha geriye git.
Sen bir ay sonra gelecek mi?
Ya biz her zaman geliriz. Alo de gelirim. Sen kuzuyu kes yeter ki.
Ha. Sıkıntı yok. Senin canın sağ olsun.
Yani sen kuzuyu kes. <laughs> Resul abi de çağırıyorum.
Oo Allah razı
Hiç sıkıntı yok.
He,
Resul abi başım üstünde yeri var.
olsun.
gelirsin değil mi Resul Bey?
İnşallah.
He?
Gelin tabii.
Ya bakın arkadaşlar.
Hafta sonu olursa Allah izin verirse inşallah geliriz.
Gelin. Bakın şimdi. Bazı bizimle denyoluk yapanlar var biliyor musun? Ne var?
Dur şu elini al bakayım.
Bak ha bu uçtan gidiyor, uçtan.
Kamera görsün.
Bak.
Bak aç şunu. Bak kameraman. Güzel kardeşim. Gördünüz mü fındığı? Gördünüz mü abi? Bunlar hep fındık olacak. Al buraya yaz. Al buraya 3 tane. Bu videodan da görürsünüz burayı. Şuraya bağla abi. Şuraya bağla. Tamam mı?
Vallahi.
3-4 tane bu gözenekler fındık verecek.
O kadar hırpalanmasına rağmen.
Fındık verecek abi. Sen bu beslemeyi yapmamış olsaydın.
Gel sen. Şimdi geçelim öbür telliye.
Dur.
He.
Ben şimdi şurada iyi bir gözlemimi yapayım. Ondan sonra nereye gidiyor?
Şu yok Adem abi. Şu burada bak ben o dikkatimi çekiyor. Şu ne diyorduk buna?
Kozalak.
Kozalak. Kozalak akarı da yok bahçede. Benim
Bunun ürünlerini kullandık ya.
o yüzden de maşallah.
Abi onun ürünlerini kullan, putrak gibiydi burası.
Bana dönerek konuşma.
Ben de
Kameraya dön bakayım.
Ha, bak burası var ya.
Ne oldu şimdi? He.
Burası yemin ederim bu Aysa Organik'i kullanmadan önce burası putrak gibi.
benimki öyle işte. Benim bahçe öyle şu anda Akçahoca'da.
Abi sen kullanmadın mı bu adamın şeyini?
Kullanmadım abi. Daha yeni Adem abimle tanışıyoruz ya.
Eyvah, selamünaleyküm.
<laughs> Aynen öyle. Valla ben hep ona bakıyorum da bak göremedim yani maşallah.
Vallahi ben şu anda çok... Komiser.
Burası bak.
Bak gel buraya. Şurayı gördün mü abi? Şu gözenekler bak. Burası kurumaya yüz tutmuştu ama canlanmaya başlamış. Biz bunun peşindeyiz.
Evet.
Maşallah maşallah.
Evet kardeş.
Maşallah.
Rabbim utandırmasın. Ne oldu başkan?
Maşallah.
Bir şey unutmamışım ya.
Ha.
Bir tane şey vardı da üzerimde. Unutmamışım.
Şimdi değerli arkadaşlar, güzel bir çalışma yaptık.
Taşıma.
Bizim arkadaşımız bugün güzel
Var bende 2-3 tane var.
bir sonuçla bugün karşılaştık. Ama bazı gerçekler acı olur. Biz şu anda bunu yaşıyoruz. Güzel değerli arkadaşımız ve Dursun Bey çiftçi abimiz burada güzel bir sonuca hep beraber gideceğimize inanıyoruz. Öyle görüyorum.
Ya ağzından bal akıyor, bal bal.
Yok, sonucu ben gördüm.
Ağzından bal akıyor.
Hayır abi.
Tamam, sana kuzu keseceğim hadi. Tamam.
Hadi hayırlısıyla inşallah.
Dediğin gibi olsun.
Yani ya yeter ki arkadaşım fazla
<laughs> Eyvallah. Allah razı olsun.
He.
fazla zararla değil de az zararla atlatalım. Bu yılki kriz ortamı öyle anlatılan bir dondu bilmem neydi hikayesi değil.
Evet. Şimdi ben şunu ifade etmek istiyorum. Biz Adem abiyle daha yeni tanıştık. Yeni tanıştık derken 1. ayın 15'inde 20'sinde tanıştık. 3. ayın 15'inde Adem abiden almış olduğum ürünleri uyguladım. Daha önce benim bu bahçem, yani bunu ben yaşadığım için söylüyorum. Bu bahçem komple Giresun yağlısı %90'ı. Ve %90'ı Giresun yağlısı putrak gibi kozalak akarı mevcuttu burada. Putrak gibi. Zaten Giresun yağlısında bir de kara fındıkta olur.
Benim işte kara fındık benim orası.
Kara fındıkta olur.
Kara fındık da o tarafta çok var.
Şu anda o kozalak akarından fındığın düşmanı olan her bir o kırmızı gül gibi kozalak akarının içerisinde 500 tane böcek olan o fındığın düşmanı olan üründen hiçbir tane kötü görmüyoruz şu anda.
Evet.
Bak 500 tane akarı da biliyor.
Ha.
Bayağı çalışmış dersine.
Ha yani 500 tane böcek olduğunu
Maşallah maşallah. Allah razı olsun. Abi ha diyor ya fındığın altın bahçenin kökün altında yatıyorum diyor. Adam maşallah.
bunların aksatılmaması çok önem arz ediyor. Ona göre herkes tedbirini alması gerekiyor. Biz burada açık örneğiz. Hiçbir menfaatimiz yok. Ona göre açıklamaları çiftçi arkadaşlarımızın dikkate almasını önemli rica ederiz.
Bunu
Bizim bir şey dememize gerek yok.
Teşekkürler.
Yok yani ben şimdi
Çiftçimiz gerekeni söyledi. Resul Bey de bugün tesadüfen Akçakocalı
Düzce'de ikamet ediyordu ama.
Düzce'de ikamet eder.
Bahçe Akçakoca.
Evet, Bahçe Akçakoca'da. Bu da hayretler içinde kaldı.
Evet, evet.
Gerçekten böyle bir dona, zirai dona karşı
Bizim o taraf öyle değil böyle yani böyle yanık yok çünkü Akçakoca
böyle bir sonucun olması.
yok yok yok. Akçakoca da yanık yok.
yok ha yok.
Ama ben çok güzel canlandığını gördüm Dursun Hocam.
Evet.
Çok güzel canlandığını gördüm. Rabbim utandırmasın. Şimdi Resul Bey, burada ilacın ben şeyini anlatmayacağım.
Evet.
O kadar yaprak darbe almış ki dondan dolayı ve o yanan yaprak bu şekilde canlanmış.
Bak abi burası canlı oldu gözüküyor.
Abi bir de
Şu karşısının bak orası sana mı ait? Şu heh, bak abi gözüküyor.
bana ait değil, amcamın.
Ne kadar heh, bak fark ediliyor yani orası tamamen yanmış gibi duruyor yani.
Orada uygulama yok. Bir de Adem abi bak sen bu işin senin bilgilerin, tecrübelerin tabii ki bizden daha çok fazladır. Çünkü sen bu işle yoruluyorsun.
Burası yeşillik yani yeşillenmiş yani burası.
Dikkatini çekiyor mu? Bak yaprakların büyüklüğü bile şu an tam tamamlanmamış. Neden? Çünkü daha güneş göremedi.
Görüş, evet.
Şimdi ben diyorum ki yani burası güneş görecek, hava açacak. Burası bir ay sonra tekrar bir daha bir gözlemleyelim derim ben yani. Bir ay sonra.
Ama atım aralığını sıkmak lazım.
Sıkıntı yok onda.
Sen yine kullan.
Bu atom karınca gibi adam var abi, sen hayırdır?
He.
Sen güzel insansın.
Ya bir günde ben 6 holder atıyorum.
Çalışma.
6 holder. Bir günde.
Vay be.
6 holder. Bir holder 1,5 saat sürüyor.
Şimdi bu krizden çıkmanın arkadaşlar formülü Dursun Tezcan miydi?
Evet. Tezcan abi.
Tez, canı da tez.
Evet.
Tezcan beyefendiden şey yapabilirsiniz.
Tam Tezcan evlisi. <laughs>
Gerçekten böyle krize düşmüş olan bahçelerimiz 15 gün aralıklarla daldan besleme yaparsak bütün bu gövdeden yine filizlenmeyi yapacağız.
Evet. Evet.
Ürünümüzden %30, %40 aralığında, %50 aralığında reis.
Evet. İnşallah. İnşallah abi.
Hasat sonu seninle tekrar tekrar sonuç alacağım.
İnşallah. Yemin ediyorum var ya, öyle bir şey olsun arkama teneke bağlar koşarım şuraya yukarı. Tangır tangır tangır.
Ya abi bir dakika ya, teneke bağlamana gerek
Sen burada mesela bunun filizini alma falan kendin mi yapıyorsun?
Tabii.
yok enişte.
Şu filizleri kendin mi alıyorsun yani?
Alo.
Makinem var abi.
Bak bak. Bunlar baksana, sümbülleri görüyor musun ya?
Hı.
Buna teneke bağlamana gerek yok ki.
Evet.
Yanmış.